Arkadaşlar benim adım Emirhan. Babamın telefonunda var bu. Artık ben telefondan ben telefonla çekmeye başlıyorum. YouTube'a ilk başladım. İlk ama ilk. Birkaç şeyler olabilir ama onlar da kötü olabilir. Sakın onları izlemeyiniz, tamam mı? Şimdiden öneriyorum. Tamam mı? Bakın size göster güveniyorum. YouTube'a yeni başladım yani. Ee, telefondan çekeceğim herhalde hep. Bilmiyorum. Ki böyle bir sağlam aile olursak bir YouTube şeyi al, bir kamera alırım ya. Gerçekten alacağım. Ama yüz bin abone, yüz bin beğen, her şey yüz bin olacak. yüz bin. Tamam mı? Hı? Her şey yüz bin olduktan sonra şöyle şöyle çekeceğim. Böyle merhaba arkadaşlar diye başlayacağım. Tamam mı? Şu an Deep Web Deep Web, e, Deep Web'den bazı YouTube'lar e, şey yapıyor. Dur, gözüme bir şey kaçtı. İki gözüme de. Heh, Deep Web'den şey yapıyor. Deep Web, Deep Web mi? Deep Web mi? Nedir bu? Her alışveriş yapıyorlar. Yemin ediyorum. Chucky var. Ondan sonra voodoo bebekleri. Ondan sonra şey, bir de ben Belgo Türk Belgo Türk'ü biliyorsanız ona da gidip abone olabilirsiniz. Belgo Türk yazın, direkt o çıkar. Böyle sarı saçlı birisi. İki kanalı var. Tamam mı? Ona abone olun. Bir de Kalfa Berke, Kafa Dengi Kalfa Berke. Bir de Laz, bir de Y B J kanalına. Tamam mı arkadaşlar? Ben Brawl Stars oynuyordum. sekiz bin beş yüz elli dört kupaydım. Ama kardeşim hesabımı sildi. Ama hesap gitti. Hesap gitti resmen. Brawl Pass tamam. Her şey tamam. Ama tek kupa yolu, bir de karakterler. İki efsanevi vardı, onlar da gitti. Şu kardeşim, kardeşimin hesabında Spike vardı. Onu da sildim. Ee, Brawl Stars oynayanlar da alta yazsın. Altta şey var. Onlara yazabilir Brawl Stars oynayanlar da. P U B G oynuyorum. P U B G hiç oynamıyorum ama az oynuyorum. Az. Azıcık arada sırada ama. Onda azıcık oynuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ee, benim yapacaklarım köyde koyunlar var. Biz inek alacağız. Ondan sonra ee, tavuklar var. Halamgil var. Horozlar var. Koyunlar var. İnek alacağız iki. Birisini kurbanlık, birisini ee, birisini kurbanlık, birisini satmaya. Tamam mı arkadaşlar? Böyle geçinebiliriz. Be- mesela kuzenlerim var. üç dört tane, bayağı fazlalar. dört tane amcam var. Neyse amcamları tanıtmayayım da. Kuzenlerimle ilgili videolar çekebilirim. Köyde. Köyde çok iyi şeyler var. Horozlar, köpekler, koyunlar, inekler, tavuklar. Ondan sonra daha neler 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 neler. Kuş ölüsü bulma. Eşek var. Eşeğe ben bir bindim, götümü vurup tık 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 diye koştum ya. Arkadaşlar ben bir de on yaşındayım. on.
Yok, iftarda olacak.
Tamam. Arkadaşlar sizinle böyle iyi geçinebileceğimi sanıyorum. Ama yorumları küfür müfür yazmayın, tamam mı arkadaşlar? Böyle yazanlar da olur falan da onları da şimdiden uyarıyorum. Arkadaşlar şimdi kendimi tanıttım. Kendimi tanıttım. Kendimi iyiceni tanıttım. Ondan sonra neler yapacağımızı anlattım. Ondan sonra belki eşekle gezerken video çekebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar yani böyle bildiğiniz gibi. Bibi de kapatsınlar. Yani Dip de iyi değil yani. Pek iyi değil. Hatta hiç iyi değil. Buradan dip bibi yapanlara tokatlayacağım lan. Vallahi lan. Ben bir tane Görkem diye arkadaşım var. Ne yaptı? Tek kullanı ölümcül bir slime yaptı. Dokundu, parmağı yandı resmen. Parmağı yandı aga. Aga parmağı yandı. Bilim adamı o da. Hadi görüşürüz. Bye.